Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gitarda zor olmayan bir şarkı öğreneceğiz arkadaşlar. Manga'nın Dursun Zaman isimli parçasını öğreneceğiz. Ee, yalnız orijinal çalımları yapmıyorum arkadaşlar. Yalnızca kolay akorlar, hani mi minör var, fa majör var, la minör falan filan diye var işte. Onları kullanacağız. Orijinal çalımının ve normal çalımının, yani kolay çalımının e, şeylerini, ne adı, akorlarını açıklamaya koyacağım. Mutlaka oradan bakıp çalabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ilk akorumuzla başlayalım. İlk akorumuz mi minör, hepimizin bildiği akor. Neydi? beşinci telde iki ve bir alt telde iki idi. Ondan sonra fa majör akoru var arkadaşlar. Fa majör akoru da şu şekilde, hani mi majör basıyoruz ya. Onları işte şu son üç parmağınızla basın ve bir perde yana kaydırıp bare koyun. Yalnız ufak bir detay arkadaşlar. Fa majörü bareli basmakta zorlanan arkadaşlarımız için mi majör akoru bildiğimiz, onu bir perde yana kaydırıyoruz. Bu şekilde de basabilirler. Sonra re minör akoru biliyorsunuz zaten. Başka e, nakarat için bahsetmiyorsak normal çalımında yok arkadaşlar. Şimdi sizlere göstereyim bir çalımını. Nakaratı sona geçeceğiz arkadaşlar. Her sabah doğan güneş bir sabah doğmaz oldu. Elleri ellerimden kayıp giden yıldız oldu. Gülünce ışık saçan o gözler yaşla doldu. Ağlama duymaz artık bir varmış bir yok oldu. Giderken bıraktığın bütün renkler siyah oldu. Üzülme anla artık belki de huzur buldu diye gidiyor arkadaşlar. Ee, siz bu şarkının şu an çaldığım kısmını istiyorsanız açıklama kısmına akorlarına bakın. Şimdi nakarata geçeceğiz arkadaşlar. Nakaratta hepimizin çok iyi bildiği la minör akoru. Ondan sonra sol majör akoru arkadaşlar. Sol majör akoru neydi? En üst telde üç, onun bir altında iki ve en alt telde de üç. Veya bare basmakta zorlanmayan arkadaşlar için fa majör akorunun üçüncü perdeden basımı. Her ikisini de basabilirsiniz, aynı ses. Ondan sonra tekrardan re minöre gidiyor. Biliyorsunuz zaten. Ve mi majör bildiğimiz. Şimdi nakaratı çalacağım. Siz de akorlarını e, açıklama kısmından takip ederek gidebilirsiniz. Dursun zaman dursun diyorsun da oyun değil ki yaşamak.
Sen inanmasan da bir son var anla. Herkese inat. Dursun zaman dursun diyorsun da oyun değil ki yaşamak. Sen inanmasan da bir son var anla. Herkese inat. Arkadaşlar şarkı bu şekilde nakarat kısmı da. İkisini birleştirerek çalmaya çalışın. Fa majör akorunu dediğim gibi mi majörü bir perde yana kaydırarak buradan basabilirsiniz. Ama fa majörde zorlananlar için. Gerçekten şarkı gerçekten basit arkadaşlar. Bu arada ben kolay çalımını gösterdim. Hani e, siz diyorsunuz ki orijinal çalımlarla çalmak istiyorum. E, isterseniz bir link koyarım açıklama kısmına. Oradan e, şeylerle ne onun adı, normal akorlarıyla basabilirsiniz. Mesela re minör akoru bareli, re diyez majör var, do minör var. Nakaratta da sol minör, fa majör, do minör ve re majör. Bu akorları istiyorsanız arkadaşlar e, şimdi açıklama kısmından bakabilirsiniz. Yani açıklama kısmına atmaya çalışacağım en kısa sürede. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kısa bir öğretici video oldu. Yani e, uzun ayrıntılı anlatımlardan anlamayan ve vakti olmayan arkadaşlarımız için faydalı bir video olacağını düşünüyorum. Bu arada videolara devam edeceğim arkadaşlar. Hani bırakmayacağım YouTube'u. İsteyenler kanalıma abone olsunlar, videolarımı beğenenler. Ve videoya tabii ki de like atmayı unutmayın. Neyse hadi bakalım, görüşmek üzere.